Ya bir babaanneme çıkıp baksam mı acaba?
Odasında dinleniyor. Bırak dinlensin. Evin temposu yordu kadıncağızı tabii. Gerek yok.
Zavallı babaannem Asena kasırgasından nasibini aldı. Yorgun düştü kadıncağız.
Asena bu. Girdiği bütün hayatları alt üst etmek uzmanlık alanı.
Tamam, yeter artık. Asena muhabbeti dinlemek istemiyorum daha fazla. Bizden uzak dursun, ne hali varsa görsün.
Bir daha geri gelmeyecek değil mi baba?
Yarın bir ara kalan eşyalarını almak için uğrayacak.
Şuna bir cevap vereyim müsaadenizle.
Nesi var onun?
Bilmiyorum ki. 2 gündür morali çok bozuk. Bana da bir şey söylemiyor.
Esra daha fazla uzatma istersen. Ya bu bugünden yarına çözülebilecek bir konu. Ben birdenbire karımın karşısına çıkıp benim bir kızım varmış, ben de daha yeni öğrendim nasıl diyebilirim ya? Esra, ben DNA testinin sonucunu görmeden ne bir şey yaparım ne de Maya ile tanışırım. Tamam?
Günaydın oğlum.
Günaydın efendim. Size karşı çok mahcubum.
O nasıl söz öyle evladım? Hiç mahcubiyet falan yok. Sen beni bırak, karını düşün.
Ne yapacağım ben şimdi ya?
Öyle umutsuzluğa kapılma. Her şeyin çaresi vardır. Bir ara senden oturup şöyle bir dertleşelim. Olur mu?
Günaydın.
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 Oh.
Günaydın.
Günaydın ablacığım.
Günaydın kızım.
Babacığım, uzun süredir bu kadar keyifli görünmüyordun.
Benim de şöyle bir oh demeye hakkım var. Haftalardır yaşadığım stresi bir ben bilirim.
Babamın keyfinin nedeni bekarlık sultanlıktır kafası bence.
Ay yok artık Selim, daha neler.
Hazır herkes buradayken, keyifler de yerindeyken benim size bir açıklamam olacak. Hazır mısınız? Biliyorsunuz Serra Amerika'da bir burs kazandı ve okumaya gidecek. Ben de onunla beraber kaydımı Amerika'ya aldırmak istiyorum.
Aa.
Daha önce gittin, sevmedin, geri döndün hatırlarsan.
Evet gittim ama o zaman Serra yanımda değildi.
Ay Selim'cim sen baya baya bu kıza aşık oldun ha.
Baba ben ilişkimi yarım bırakmak istemiyorum. İleride senin gibi...
Benim gibi.
Senin gibi pişmanlık yaşamak istemiyorum.
Serra'nın bu durumdan haberi var mı?
Yok ama olacak. Neyse ben kaçıyorum. Hadi akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Selim. Şu benim yaptığım kazayla senin bir ilgin var mı?
Ne saçmalıyorsun sabah sabah ya?
Neyse. Tamam boş ver.
Neyse falan değil oğlum. Sor ne soracaksın.
Şu bana kaza yaptıran heriflerle senin bir bağlantın var mı diye soracaktım da. Aldım zaten cevabını. Yüzünden belli. Bilmiyorsun sen de.
Benim bir bağlantım yoktu. Sen bir şey mi öğrendin?
Öğrendim sayılır. Da. Boş ver ya, çok önemli değil zaten. Ha bir de. Asena dün mahalleye geldi.
Buraya mı geldi?
Aynen. Serralara geldi. Bak yolda da beni tuttu böyle. Nilgün ablayla alakalı ileri geri attı tuttu. Saçma sapan konuştu. Haberin olsun senin de.
Kadın yaralı bir kaplan gibi kime neye saldıracağını bilmiyor resmen ya.
Selim bak bu insanlar onunla aşık atamazlar. Sen bak bir çaresine. Uzak tut Asena'yı buradan.
Burak!
Sağ ol. Günaydın.
Günaydın.
Ne haber Yasemin?
İyilik ne olsun. Yılın çifte. Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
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 Bunu Barbar'a bırakmam lazım.
Olur. Yürüyelim mi?
Olur.
Kolay gelsin Barbar.
Oo, hoş gelmişsiniz ya.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Çiçekçiliğe de mi başladın?
Yok ya öyle işte çiçek falan.
Annem gönderdi.
Ha. Sağ olsun Nilgün abla, ellerine sağlık.
Oo, yılın çifti de halka karışmış bakıyorum. Bunlar ne?
Yani biz de onu sorduk ama Barbar bir şey demedi.
Barbar?
Ya bu şey sevgi günü muhabbeti işte geçti gitti ya.
Ha. Sen de geçti diye bayağı bir işlendin herhalde.
Sana aldım lan Nazlım, sana aldım. Bugüne kadar alamadığın çiçekler hesabına sevdiğime bir çiçek alayım dedim.
Ya Barbar. Ya. Seviyorum lan seni.
Hadi biz gidelim artık.
Aynen. Gidelim de Romeo aşkını rahat rahat itiraf etsin.
Barbar.
Barbara bak ya. Nasıl da bir kova gül almış Nazlı'ma. İnanamıyorum gerçekten.
Adam bildiğin gizli romantik çıktı ya.
Yazık, nasıl da utandı bir de bizden. Annem diyordu yalnız, bu çocuk hiç göründüğü gibi değil, çok temiz bir kalbi var diye.
Nazlım da fena şok oldu. Fark ettin mi?
Yani kim görse şaşırır bence.
Yalnız Barbar çıtayı epey bir yükseltti ya. Benim balonlar da fısladı onun güllerinin yanında.
Aa, hiç de değil. Onlar muhteşemdi. Hayatımda aldığım en güzel hediyelerden biriydi.
İyi, öyle diyorsan öyle olsun. Kaçta biter işin?
Geç biter.
Peki çıkışta Garipçe'ye gidelim mi?
Olur, gidelim.
Sen spora gelecek misin peki bugün?
Benim terapiste randevum var. Ondan sonra da bir iki işim var. Sonra çıkışta gelip seni alırım, olur mu?
Olur, anlaştık. Selim, iyi ki elini tuttun. İyi ki bırakmadın.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Öyle içimden geldi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Siz ne korkunç bir ailesiniz. Lanet gibi bir şeysiniz ya. Ana oğul bana ayarladığınız tezgaha bakar mısınız? 8 milyon borç ne demek? Hiç utanma yok mu sizde?
Bakın bir söz vardır, bilmem biliyor musunuz? Rüzgar eken fırtına biçer. Bütün bu olanlar sizin yaptıklarınızdan ötürü hanımefendi. Yani <laughs> enteresandır. Şimdi karşıma geçmiş beni suçluyorsunuz.
Ya ben bunları hak edecek ne yaptım? Sadece oğlunuzla mutlu mesut bir hayatım olsun diye uğraştım. Ne yaptıysam onun için yaptım.
Abartma istersen Asena. Babaannemi de suçlayıp durma.
Babaanneni tabii ki suçlarım. O gelinceye kadar mutlu bir hayatımız vardı bizim babanla. Geldi, oğluyla aramı bozdu. Boşanmamıza neden oldu. Tam kötü kaynana. Mutlu musunuz? Ama sen mutlusundur tabii küçük bey, değil mi?
Ne kadar doğru söyledin. Ah Asena. Asena ile birlikte geçmek bilmeyen yıllar. Ama bir laf var bilir misin? Son gülen iyi gülermiş derler. Ne kadar doğruymuş.
O lafı kafana iyice yaz, tamam mı? Çünkü son gülen daha gülmedi küçük bey. Mutlaka bir çözüm bulacağım. Son gülen ben olacağım.
Evet, çözüm basit Asena. Oteli bize devredeceksin. Tabii bizim belirlediğimiz meblağ üzerinden. Yoksa icrayı da hacizli derken hapsi boylarsın. Tercih senin. Babaanneciğim biz gidebiliriz. Buyurun.
Kolunuzu verir misiniz bana?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ah!
Selim açık olduğundan emin miyiz? Karanlık baksana.
Eminim ben ya. Aradım bugün açığız dediler.
Ya Veli amca yaşlı başlı adam, başına bir şey gelmiş olmasın?
Yok merak etme. O zaten yalnız çalışmıyor. Yanında bir sürü garson çalışıyor. Ben bir gidip bakayım. Duruma göre haber vereyim sana.
Ya niye öyle dedin şimdi?
Ya ben işkillendim. Bir bakayım duruma. Bir de ben indiğimde kapını kilitlemeyi de unutma.
Selim?
Ben ufak çaplı bir sürpriz yapmak istemiştim ama istemeden ufak çaplı bir korku filmine bağladım sanırım.
Bayıldım.
İşte beklediğim tepki buydu. Geçelim mi? Buyurun.
Ya korkudan kalbim dursaydı?
Ya karanlıkta düşüp bir tarafını kırsaydın?
O da bir ihtimaldi.
Bazen abartıyorum sanırım.
Bazen mi?
Ara sıra.
Ne oldu? Ne geçirdin aklından?
Ne kadar şanslı bir adam olduğumu düşünüyordum. Serra, ya birbirimizden vazgeçseydik?
Ya ilk kavgamızda ayrılsaydık?
Beni azarladığın zaman bu kız da çok huysuzmuş, yeter be deseydim.
Kırıp döktüğünde bu adam da çok sinirliymiş, ben yapamam deseydi.
Seni üzdüğüm zaman, önünde diz çöküp yalvardığımda beni affetmeseydin.
Bizden bir şey olmaz. Git dediğinde arkamı dönüp gitseydim.
Benimle evlenir misin?
Serra, bu hayır demek mi?
Hayır.
Yani çok mu erken oldu? Belki benimle birlikte böyle bir yola girmek istemediğinden falan.
Selim.
Tamam, seni anlıyorum. Sen düşünmeden böyle bir yola çıkmak istemezsin.
Selim bir saniye susarsan cevabımı duyacaksın.
Dinliyorum.
Evet. Seninle evlenirim.
Ben seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ben daha çok.
Seni çok seviyorum.
Biz o kadar mutlu olacağız ki. Sen bile inanamayacaksın.
Söz mü?
Hem de Selim Kutlusay sözü.